Bir çukur aynaya gelen I1 ve I2 ışınları aynadan yansıdıktan sonra şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'te belirtilen yollardan hangilerini izleyemez diyor. Şimdi birbirine paralel gelmişler çukur aynaya. Dolayısıyla sanki düzlem aynadan yansıyormuş gibi birbirlerine paralel gidemezler. Çünkü çukur aynaya gelmişlerdir. Şekil 2'deki gibi de olamaz. Çünkü I1 ışınının uzantısı ile I2 ışınının uzantısı birbirini kesemez. Dolayısıyla bu ışınlar birbirlerine bakın, uzantıları birbirlerine uzaklaşarak terk ederler. Şekil 3'teki gibi olabilir. Zaten I2 ışını tepe noktasına geldiği için geldiği açıyla yansır. I1 ışını da ya odak ile merkez arasından ya da merkezin dışından gelmiş ise asal ekseni şekildeki gibi keserek sistemi terk eder. Doğru cevap 1 ve 2 yani B seçeneğidir.